Ümit Hocam, sizin videonuzdan sonra bir altmış darbesiyle ilgili bir araştırmam oldu. Şimdi seksen darbesini anlatacağım. Siz seksen darbesine giden sürecin ete kemiğe bürünmüş halisiniz. Çok merak ettiğim bir şey var. Hiç o süreçte solcu yaraladınız mı? Hiç kavgalara katıldınız mı? Vücudunuzda herhangi, o dönemlerden kalan bir yara falan var mı?
Şöyle söyleyeyim, çok kavga ettim.
Var mı herhangi bir yaranız falan?
Yaralandım, kavga ettim. Evet, bu kadar ama yani.
Anladım, <laughs> anladım.
Geçmiş geçmişte kalmıştır.
Tamamdır hocam.
Tamam.
Başkanım tatil için Çeşme'yi mi?
Şimdi şöyle bak mesela size bir olay anlatayım. Evet.
Alanya güzel diyorlar başkanım. <laughs> Ne diyorsun oğlum? <laughs> Kleopatra plajı var.
Evet. Ankara Koleji'nde öğrenciydim. Bir gün bir solcu öğrenci demir bir sandalyeyle bana saldırdı. Ben başımı eğdim, bana vurdu. Başımı eğdim ve benim başımın üzerinden geçti. Bir kız öğrencinin sırtına geldi sandalye.
Sizi sıyırdı.
Evet, beni sıyırdı, bana değmedi. Şimdi bu sandalyeyi savuran arkadaş o zaman Devsol veya Devyol üyesi, Devyol üyesiydi. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde onkoloji profesörü. Bir. Zafer Partili.
Aa.
Evet.
<laughs>
Sandalyeyi yiyen arkadaş da, o da şimdi Zafer Partili ve Zafer Partisi'nde çalışıyor. Öbürü de destek oluyor.
Hocam bir şey daha soracağım. Ee, bu gerçekten merak ettiğim bir soru. Bir programda şey dediniz, size şöyle sordular. Şimdi göçmenleri yollarken Avrupa size bir ambargo uygular mı, herhangi bir yaptırım yapar mı? Siz dediniz ki canları cehenneme.
Evet.
Şimdi biz ister istemez halk olarak korktuk. Çünkü işin sonunda siyasilere bir şey olmuyor, bize oluyor. Tayyip Erdoğan da aynısını Rahip Brunson olayında yapmıştı. Benim garibim Murat'ımın dolar borcu yükselmişti o zaman da, biraz depresyona girmişti.
Evet. Hı hı.
İşte Ömer'imin sofrasındaki porsiyon düşmüştü falan. Daha gerçekçi bir politikanız var mı yoksa sert misiniz?
Şimdi bak, şimdi bak şöyle, bu gerçekçi bir politika zaten.
Biz
on üç milyon sığınmacı, kaçak bu ülkeye gelecek. Avrupa onları almamak için içine sınıra çelik duvarlar örecek, adına Eurofront diyecek, yani Avrupa Kalesi diyecek. Sonra da bana diyecek ki sen bunları geri yollayamazsın.
Sana ne ya?
Diyebilir mi bunu?
diyemez.
Diyemez. Tamam. Ben milli egemen bir devlet miyim? Evet, egemen bir devletim. Yani bu insanları sevdikleri için, bu insanların iyiliğini istedikleri için Türkiye'de kalsın demiyorlar. Bize gelmesin diye istiyorlar.
Siz direkt alıp kendi memleketine mi götüreceksiniz?
Ha, ha biz, ha biz, biz burada diyoruz ki Avrupa Birliği ile bir işbirliği yapalım.
Hadi nereye gidiyorsanız gidin mi diyeceksiniz?
Eğer Türkiye'de kalırlarsa Orta Doğu'nun sınırları Gaziantep'te değil, Edirne'de bitecek on sene sonra. Bu sizin de aleyhinize. Gelin biz bu Eurofront'u Anadolu Kalesi ile genişletelim ve sınırları ancak Avrupa'nın sınırlarını da ancak Gaziantep'ten, Şanlıurfa'dan başlayarak kurarız, kurtarırız. Ne yapılabilir? Mesela Suriye'nin kuzeyi yeniden inşa edilecek. Türk inşaat firmaları girer. Türkiye'de Siemens'te elektrik altyapısını alır. Türkiye bilmem ne altyapısını alır. Bir Fransız firmada o altyapıda bir başka taşeronluğu alır. Bunun finansmanını Avrupa Birliği kaynaklarından sağlarız. Biz de hiç olmazsa bu harcadığımız yüz milyar doların bir kısmını geri kazanırız. Buna ihtiyacımız var. Ekonomimizin ihtiyacı var. Şimdi Türkiye'de gelişmiş bir inşaat sektörü var. Biz bu inşaat sektörünü A V M'lerden fabrikalara yönlendireceğiz. Yurtlara yönlendireceğiz. Yani şunun sözünü rahatlıkla vereceğim partim adına. Bir, bir sene içerisinde bütün Suriyeliler, Afganlar, Bunlar hepsi vatanlarına dönecek. İki, bir sene içerisinde Türkiye'deki bütün üniversite öğrencilerine tek kişilik yurt odası temin edeceğiz. Gerekirse belirli binaları kamulaştırarak. Çünkü ben bunu kırk sene önce Almanya'da öğrenciyken tek kişilik odada kalarak yaşadım. Yani bugün sekiz öğrenci aynı odada yatıyor ve üniversite eğitimi yapıyor. Ya sekiz tane ineği koymazsın yan yana ahıra ya. Hani soruyorlar neyle yollayacaksınız? Karayoluyla yollayacağız. Neyle? Zafer Turizm'de. Evet yani yollayacağız.
Ben mancınık ekledim, hatta atıyordum böyle mültecilere.
Ha, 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 evet, evet.
<laughs> Rahatsız olmadınız değil mi ondan hocam?
Ama yani ha, yok hayır. Yani bu işlerin esprileri olur böyle ama gerçekçi Türkiye'nin dostları olarak gitsinler e, ve Türkiye'ye ileride turist olarak gelsinler. Biz de turist olarak oraya gidelim.
Şimdi benim kardeşimi örnek veriyorum ben size.
Hı.
Bazı insanlar yolda mülteci görünce kanları donuyor. Çok sinirliler. Hani bir olay yaratıp direkt hani hıncını almak istiyorlar. Bunlar sizce suçlu mu yoksa gerekli olarak haklılar mı böyle bir nefret beslemelere?
Şimdi yani biz de zaten bundan korkuyoruz. Bakın bu sonuçta bir patlama getirir. Bu yabancı servisler tarafından Türkiye'yi kışkırtmak isteyen, karıştırmak isteyen kışkırtılır. Onun için buradan sizin aracılığınızla tekrar bu kızgın insanlara, Türk insanlarına seslenmek istiyorum.
Kardeşim başta olmak üzere.
Kardeş, adı ne?
Yunus.
Yunus oğlum bak kimseyi dövme. Allah kimsenin başına, Suriyelilerin başına gelen türden bir felaket vermesin. Tamam, İç savaş yaşadılar yani. Ama öfkeni sandığa sakla. Götür Zafer Partisi'ne oy ver. Ve ondan sonra biz seni Zafer Turizm'de işe alalım. Tamam mı? <laughs> Eğer direksiyonun varsa tek yön istikamet Şam, Kabil, otobüs şoförlüğü yaparsın. <laughs>